Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni P K X D'nin yeni güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Ben de güncellemeyi incelemek istedim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen büyüyelim. Bir bakalım. Acaba yeni güncellemede neler gelmiş? Yeni güncellemede artık evimizden başladık.
Dolmuş mu?
Ama artık buradan başlıyoruz arkadaşlar.
Ama dolduğu belli etmesi lazım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Böyle böyle Fashion Star geri döndü arkadaşlar. Böyle böyle bir şey de geldi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yemin mükemmel. Çok güzel. Böyle bir tane kaydırak. Ve burada da zıplama şeysi. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunu böyle, böyle güzel çaldım. Evet. Acaba arkadaşlar yok artık. Böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Buna da bakalım. Bu da çok güzel. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme spoiler böyle. Bu tarafa da böyle olmuş arkadaşlar. Birilerine taşıma özelliği de var arkadaşlar. Yani onları taşıyabiliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yüz seksen biletim var. Sadece Kickstrike yazılmış. Evet, şuradan bir şeyler alalım arkadaşlar. Ne alsam acaba? Ne alsam? Bunu alabilirim abi. Evet, mobilya evime teslim edildi. Neyse arkadaşlar, bugünlük spoiler bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.